Şimdi bugün on sekiz Haziran. Artık e, erik ağaçlarımız hoşaflık hale geldi. Biz toplayabildiklerimizi topladık. Toplayamadıklarımızı şimdi meyve suyu yapıyoruz. E, dün yaptım, çok güzel oldu. İçine biraz da kiraz koydum. Hiç şeker koymadan harika oldu. Şimdi böyle posta posta götürüyoruz el arabasıyla. Dağıtıyoruz yani sevdiklerimize. Herkes kısmetlensin. Şöyle şu ağacı bayağı bitirdik. Az kaldı. Şimdi bu ağaçta dallar yerlere değdi. Maşallah. Şimdi topladıkça dallar yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Bakın diğer ağaçlar da böyle. Onları da şimdi toplayacağız. Görüntü bu. Şöyle göstereyim. Hoşafı da çok güzel. Yani şeker oranı çok makul. Yaz sıcakları için bence birebir bir içecek oluyor erik suyu. Şöyle göstereyim. Sertliği de çok iyi. Yani çok yumuşak da değil. Şeker oranı da dediğim gibi çok uygun. Köyümüzden manzaralar.